İş yerinde herkes saygı ve huzur içinde çalışmayı hak eder. Ama bazen bizi yavaş yavaş yıpratan davranışlar farkında olmadan başlar. Kimse doğrudan bağırmaz. Kimse açıkça "sen istenmiyorsun" demez. Ama bir bakarsınız sessiz bir dışlanma, görmezden gelinme, sürekli eleştirilme hayatınızın parçası olmuştur. İşte bu mobbingin görünmez yüzüdür. Mobbing sadece bağırmak, azarlamak değildir. Toplantılara çağrılmamak, emeğinizin başkasına mal edilmesi, iş yükünüzün haksızca artırılması ya da sürekli küçük düşürülmek. Bunların hepsi mobbingin farklı biçimleridir. Bu davranışlar zamanla bir çalışanın öz saygısını zedeler, üretkenliğini yok eder ve en tehlikelisi kurbanın kendini suçlu hissetmesidir. Oysa sorun bireyde değil, sistemdedir. Günümüzde mobbing sadece fiziksel ortamda değil, dijital dünyada da var. E-postalarda dışlama, gruplardan çıkarma, sosyal medyada ima yoluyla karalama ya da alay etme. Bunların hepsi siber mobbing kapsamına girer. Bir emoji bile bazen incitici bir silaha dönüşebilir. Çünkü dijital dünya da bir çalışma ortamıdır ve orada da saygı, adalet ve etik geçerlidir. Ancak burada önemli bir ayrımı unutmamalıyız. Her tartışma, her uyarı, her eleştiri mobbing değildir. Yönetici geri bildirim verebilir. Bu gelişim için gereklidir. Mobbing, niyetli bir yıldırma, sistematik bir dışlama sürecidir. Bizi yönlendiren şey öfke değil, adalet olmalıdır. İşte bu noktada Sokrates'in üçlü filtre testi bize yol gösterir. Söyleyeceğin şey doğru mu? İyi mi? Faydalı mı? Eğer bu üç filtreden geçmiyorsa susmak en etik davranıştır. Mobbing fark edilmediğinde kök salan bir zehirdir. Ama tanındığında, adı konulduğunda ve konuşulduğunda gücünü kaybeder. Her çalışan, her yönetici bu bilinci taşıdığında kurumlar daha huzurlu, insanlar daha verimli olur. Unutmayalım, mobbingi tanımak, onu önlemenin ilk adımıdır. Farkında ol, sessiz kalma, saygının sesi ol. Çünkü güçlü kurumlar, güçlü insanlardan doğar.